Bizim orada Nizamiye çavuşu yerini terk etse var ya, direktman yakarlar askerliğini ha. Ya.
Ekme Aloğlu gelmiş damadın tale.
Gel gel sana bir sarılayım kebap asker be.
Canım kardeşim benim.
Ne haber lan Barıyamcan? Bitti mi askerlik ha?
Yok be Hamza abi, nerede be?
Oo.
E sen ne arıyorsun o zaman burada böyle?
Gel, gel sarılayım gel. Ya izne geldim be ya, bu akşama dönerim.
İyi günler beyefendi.
Bağ mıydı bu?
Evet efendim. İzninizle size kendimi takdim edeyim. Ben Akif Sabri Nadir. Ankara Üniversitesi'nden geliyorum.
<laughs> Memnun oldum. Ben de Cemal. Trabzon'dan geliyorum buraya.
Efendim ben üniversitemizin arkeoloji anabilim dalı başkanıyım. Alaydaki arkeolojik kazı çalışmalarına katılmak için geldim.
Kaç ay kaldı bayram?
2 aya kalmaz dönüyorum abisi.
Var ya yemiş bitirmişsin la askerliği.
Bayram orada da ne zordur be askerlik değil mi kardeşim? Çalışma falan oluyor mu?
Yani arada be.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Ne yapalım be abi? Vatan borcu. İcabında vatan için canımız feda be.
Bugün halledeceğim dedim ya. Eğer siz buraya geldiğinizde meseleyi halletmiş olsaydınız bugün ben burada olmazdım.
Bana bak Meryem. O Kızıltepe'deki bütün asker arkadaşlarımızın hepsine selamlarımızı ilet, tamam?
Tamam abim ya.
Hadi Allah'a emanet ol Bayram kardeşim.
Nevzat Hoca kazı için kaynak bulmaya İngiltere'ye gitti. 2 gün sonra gelecek.
Eminim gerekli kaynağı kısa sürede bulacaktır. Çünkü bütün dünyanın gözü Gatalüzi hazinelerinin üzerinde.
Burada eksik var. Bir parça eksik. Dün burada 4 sıradan 14 sütundan 2 masa halinde eksi 3 boşluk. 53 parça vardı. Şimdi 52 var.
Yanlışınız var sanırım. Nadide Hanım'ın elindeki parçayı saymadınız.
İyi ama bunu bugün bulduk.
Bu işte bir tuhaflık var. Seyfi!
Emredin komutanım.
Seyfi, bugün buraya kimse girdi mi?
Hayır komutanım.
Kayıp parça var. Kurallara göre hepimizi arayacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Demek hırsızlar buraya kadar gelmişler. Terbiyesiz.
Kimse kıpırdamasın.
Evet, huzurlu bir şekilde.
Baba!
Huzur dedik ya, Suzan'ı unuttuk.
Eli silahlı bir adam var.
Ne saçmalıyorsun kızım sen?
Beni Deniz Yüzbaşı gönderdi. Dün gelen profesörün elinde silah var.
Ne?
<laughs> Ama Asteğmen bunları yapar. Değil mi?
Yok, yapmaz.
Sustur şunları hadi.
Yanlış yapıyorsun.
Siz abarttınız. Ne yaptım ki ben?
Vatanı satıyorsun.
<laughs> Siz askerler var ya, abartmazsanız olmaz sanki. Ya alt tarafı bir taş parçası be. Biraz global bakın hayata. Vatanı satıyormuş. Peh!
İster altından olsun, ister çamurdan. Vatanın her taşı değerli bizim için.
Tuzak ha?